Lenora Tarot Astro'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yengeç Burcu'nun açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burçları sizi neler bekliyor? Acil neleri bilmeniz, duymanız gerekiyor? Bakalım. Evet, Zühre ile başladık. Kartlarımızı seçelim bakalım. Farklı destelerimizden. Bakalım kartlarımız bugün sizler için neler söyleyecek, neler tavsiye edecek. Evet, zamansız zamanıdır ve kolektif bir bakımdır arkadaşlar. Uyanları, olumlu pozitif olanları alın, kabul edin. Pozitif gelmeyenleri de evrene gönderin, gitsin, üstünüze çekmeyin. Başlayalım bakalım. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da kanalın öne çıkmasına destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Çeşitli olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Şu destemizden aldık en son. Şundan alalım. Farklı destelerden farklı mesajlar almaya çalışıyorum sizler için. Bakalım. Burcunuz, yükselen burcunuz ve ay burcunuz yengeç ise biliyorsunuz bu video sizler için oluyor. Bakalım yengeç burçları neler göreceğiz. Evet. Eğer benden özel bakım olmak isterseniz de arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Rumi'den aldık. Evet, şimdi yavaştan yorumlamamıza da geçelim bir yandan, bir yandan da kartlarımızı açalım. Evet, yengeç burçları neler olabilir? Aşk ve romantizmle dolu keyifli zamanlar yaşayacağınızı görüyoruz. Bu güzel bir haber sizler için. Özellikle eğer bir partneriniz varsa çok güzel sevgi dolu anlar yaşayabilir, güzel anılar biriktirebilir, güzel keyifli zamanlar geçirebilirsiniz partnerinizle. Eğer ki yok ise de o zaman belki yeni biriyle tanışabilirsiniz ve böyle güzel aşk duygularını yaşayabilirsiniz. Bu sizler için bu yönde bir mesajdı. Bunun dışında insanlarla uyum enerjisi içerisinde olacaksınız. Barışçıl yaklaşımlarınız olacak. Böyle e, aksi olacağınızı görmüyoruz. Daha uyumlu ve barışçıl yaklaşacaksınız olaylara ve durumlara. Maddi kazancınızın yükselebileceğini görüyoruz ve sevgi, şefkat enerjileri içerisinde olacaksınız. Sevdiklerinize karşı da daha böyle koruyup kollayıcı enerjiler içerisine girebilirsiniz yengeç burçları.
Başka neler olabilir? Bazı konularda hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ve e, insanlar tarafından kalp kırıklığı yaşatılmış olabilir sizlere. Böyle bir mevzu veriyor. E, kalp kırıklığı, hayal kırıklığı, böyle mevzular gündeminizde olabilir arkadaşlar. E, kökünden sökülen, evet, e, eğer ki sizin kalbinizi kıran, sizi inciten ve sizden giden bir insan oldu ise, kendi bağımlılıkları, alışkanlıkları yüzünden sizinle bir araya set çektiyse ve sizi üzüp kırdı ise, bu kişi bu davranışlarından, zararlı davranışlarından ve alışkanlıklarından sizin için aslında bir değişim yaşamak ve bunlardan kurtulmak istiyormuş. Eğer ki araya başka birinin müdahalesiyle de yine aranız bozulduysa, evet, bundan da kurtulmayı düşünüyormuş bu insan, eğer böyle bir insan varsa hayatında. Hayatınızda belki de var ve bu nedenle de hayal kırıklığına da uğramış olabilirsiniz arkadaşlar. Ve iletişim. Kalpten gelen bir mesaj var. Ee, evet, ifade edilmeye çalışan, evet. Söylediklerinize dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İletişim kurarken ne dediğiniz çok önemli. Çünkü yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bu da sizler için pek hoş sonuçlanmayabilir. Bu sebepten dolayı siz her ne kadar kalp kırmak istemeseniz de, siz ne kadar işte yapıcı ve belki pozitif davranmaya çalışsanız da, eğer ki yanlış bir iletişim kurarsanız insanlarla, bu da arada belki çatışmalara, soğukluklara, uzaklıklara neden olabilir. Bu sebeple kalbinizden geçenleri aktarırken mümkünse en doğru kelimeleri seçmeniz sizler için önem taşıyor yengeç burçları. Evet, kartlarımızı devam edelim. E, sandığınızdan çok daha dayanıklı olduğunuzu kartımız söylüyor sizlere. Eğer ki bir süredir hayatın sizi uğraştığı mevzu, uğraştırdığı mevzular nedeniyle kendinizi yorgun, bitkin hissediyorsanız, diyor ki siz sandığınızdan daha dayanıklı bir insansınız yengeç burçları. Ve kalp kartımız gelmiş. Kalp çakranız açılmak üzere. Sevgi vermeye ve almaya hazırsınız. Evet ve o kişiye yakın olduğunuzda kalbinizin daha hızlı attığını hissetmeye başlayacaksınız. Zaten demiştik böyle bir sevgi, şefkat enerjileri sizde fazla bu aralar e, yengeç burçları ve e, diyor ki eğer ki e, sevdiğiniz bir insan yoksa da evet o insanla, yani kalbinizi kazanacak o insanla tanışma fırsatınız olabilir. Kendinizi çünkü sevgiye açtığınızı görüyoruz. Var olan bir ilişkiniz var ise de, partneriniz varsa da gerçekten daha olumlu, güzel, keyifli bir sürece giriyorsunuz yengeç burçları. Bu da yine bunu e, teyit etmiş oldu.
İş ve kariyer hayatınızda ise bağlantılar önemli. Yine iletişimler çok önemli. Nasıl iletişim kurduğunuz, e, ağ kurma, kurma, e, işbirlikleri, kiminle işbirliği yaptığınız, nasıl bir işbirliği yaptığınız, bunlar tabii ki başarıya giden o yolda sizler için önem taşıyor. Evet, insanlar arasında köprüler kurabilirsiniz. Yani insanlar arasında, iki insan arasında mesela ortaklaşa bir iş yapılacaktır. Siz orada bir aracı belki olabilirsiniz yengeç burçları. Evet, size yardımcı olabilecek kişilerle iletişime geçebilir ve yardım alabilirsiniz. Çabalarınız sizi bir sonraki fırsata da güzel bir şekilde hazırlayacakmış yengeç burçları. Evet, böyle güzel bir e, süreçten bahsediyor iş ve kariyer hayatınızla ilgili olarak. Dinarların sultanı, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. E, mümkünse kendi e, kıymetinizi bilin e, yengeç burçları, e, değerli olduğunuzu, kıymetli olduğunuzu bilin. Kendinize olan o güveniniz, özgüveniniz, öz saygınız yüksek olsun. Kartımız size bunları söylüyor. Bunun dışında ise pes etmek kartı gelmiş. Vazgeçmek her zaman zayıflık değildir. Bazen vazgeçmek bırakabilecek kadar güçlü olmaktır. Belli bir noktadan sonra da pes etmeyi bilmek gerekir diyor yengeç burçları. Eğer ki uğraştınız, çabaladınız, emek harcadınız, maddi manevi belki zarara uğradınız. Ne yaptıysanız olmuyorsa, bu herhangi bir kişiyle ilgili olabilir, bir durum veya süreçle ilgili olabilir. Yine kendinize göre bunları alın arkadaşlar. Diyor ki bazen de pes etmek ve sadece artık akışa bırakmak gerekiyor. Uğraştınız uğraştınız olmuyor mu? Artık akışa bırakın, ilahi adalete bırakın diyor özetle kartımız. Şimdi klasik tarotlarımızdan da hemen açalım. İlk kartımız denge. Bakalım başka neler gelecek. Yengeç burçları, Kılıç Kraliçesi, evet, İmparator, Tılsım ikilisi, evet. Şimdi şöyle, hayatınızda denge mevzuları önem taşıyacak yengeç burçları. Yani hayatınızı dengede tutmaya, iç huzurunuzu kaçıracak şeylerden uzak dur, e, durmaya, kendi e, iç huzurunuzu tam tersi ne sağlıyorsa, sizi ne huzurlu hissettiriyorsa o yöne doğru bir yönelişinizin olacağını görüyoruz yengeç burçları. İçsel bir huzur, bir denge e, arayışınız ve bu yönde bir ihtiyacınız olduğunu görüyoruz.
Evet, insanlarla yine daha uyumlu, daha dengeli, daha böyle hoşgörülü, kavgadan, işte kaostan uzak durmak isteyebilirsiniz bu süreçlerde yengeç burçları. Bunun dışında sizi kızdıran, sinir eden, hakkınızı yiyen insanlar eğer ki olduysa, nankörlük eden, onlara karşı da adil bir şekilde sınırlarınızı çekip, isteklerinizi belli edip bir uzak duracaksınız. Çünkü diyorsunuz ki benim iç huzurumu, benim iç dengemi bozmayın. Heh, bana böyle davranacaksanız tamam, buyurun, ama bana böyle davranmayacaksanız da artık benim sınırım budur. Yani benden o zaman uzak durun. İnsanlarla böyle belli bir sınır çizebilirsiniz kendinize yengeç burçları bu anlamda. Ve İmparator kartımız gelmiş. Kendinizi güçlü hissedebilirsiniz. Bir şeyleri yönetebilme, bir şeyleri düzene sokabilme, bir disipline sokabilme, hayatınızı toparlayabilme gibi durumlarda başarılı olacağınız ve kendi hayatınızda ki o dengeleri sağlama konusunda, kontrolü sağlama konusunda da hem başarılı olacağınız hem de yaptıklarınız diğer insanların gözünde de etkileyici bir yer oluşturacağı görünüyor. Yani etkileyici şeyler yapacaksınız. Yenilikler getireceksiniz. Yeniler, o yaptığınız düzen diğer insanların da hani dikkatini çekecek nitelikte olacak. Güçlü atılımlarda bulunacaksınız. Hayatınızda dengede tutmaya çalıştığınız, idare etmeye çalıştığınız bazı meseleleriniz olabilir. Bir şeyle bir şey arasında kalmış bu iki şeyi aynı anda idare etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bunlar iki kişi olabileceği gibi özellikle de işbirliği falan da demiştik hatırlarsanız. Yani mesela iki tane iki birbiriyle anlaşamayan insan vardır. Ee, yine bir basit bir örnek verelim sizlere. Ee, anlaşamıyorlardır. Siz sürekli arada böyle hani e, bağ kurmalarına yardımcı oluyorsunuzdur. Aradaki iletişimi e, kurulmasına siz yardımcı oluyorsunuzdur, aracı oluyorsunuzdur. Böyle düşünebiliriz. E, böyle bir şeyleri idare edebilme durumunuz var. Veya yine iş hayatınızda işte özel hayatınızı belki idare etmeye çalışıyorsunuz aynı anda. Ya da işte maddi durumlarınızı dengelemeye çalışıp işte e, idareli harcamalar yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. İşte e, pahalaşan hayat şartlarında işte o dengenizi belki korumaya çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir e, durumunuz var. Yine dengeyle alakalı, yine bir şeyleri idare edebilmekle, yönetebilmekle al- alakalı mevzularınız var yengeç burçları.
Hayatınızda sizi mutlu edecek, çok mutlu olacağınız, kendinizi sevinçli, pozitif hissedeceğiniz güzel bir duygusal başlangıcın olacağını görüyoruz. Özellikle de bu anlamda birli vadeler önem taşıyor. Eğer ki hayatında bir insan olmayan, biri olmayan, partneri olmayan bir yengeç burcuysanız bu zamanlarda biriyle tanışma ihtimaliniz var ve bu kişiyle de uyumlanabilme, gerçekten kalbinizi böyle sevgiyle dolup taşıracak bir insan olma ihtimali var. Böyle güzel bir başlangıç yapılabilir bir kişiyle. Böyle bir durumunuz var. Veya eğer ki küs dargın olduğunuz bir insan varsa zaten bu aralar siz oldukça pozitif, uyumlu, hoşgörülü, böyle kavgadan, kaostan uzak duran bir yapınız var demiştik. Evet, bu küslüklerin de belki giderilmesi olabilir ve bu küslüklerin giderilmesiyle yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz bu kişi ile de. Bunun dışında adalet beklentiniz var ise zaten kartlarımız ne demişti? Siz elinizden geldiği, geleni yapmış olabilirsiniz. Fakat buna rağmen e, istediğinizi alamamış, istediğiniz şekilde karşılık görememiş olabilirsiniz. Siz sakin olun, sadece pes edip bir akışa bırakın e, diye o tarzda bir yorum gelmişti kartlarımızdan hatırlarsanız. Öyle bir sinyal vermişlerdi ve evet, bu ilahi beklentiniz, ilahi adalet beklentiniz her ne konuyla alakalı ise bununla ilgili artık bir adaletin sağlanacağı görünüyor. Bir kişide bir hakkınız mı kaldı? Veya gerçekten gerçek hayatta bir konuyla ilgili bir mahkemeniz olabilir. Bir başvurunuz olabilir. Bir yerden bir hakkınızı aramak için bir başvuruda bulunmuşsunuzdur. Bir şey yapmışsınızdır. Her ne ise o, hakkınız olanı alma konusunda şanslı olduğunuzu ve adaletin sizlerden yana olduğunu söylüyor kartımız. Bunun dışında yapacağınız işlerde çok böyle kontrolcü olmaya e, çalışabilirsiniz. Özgüveninizin yüksek olacağını görüyoruz. E, bir ağırlığınızı koyacaksınız. Yaptığınız her, her, her e, o, o iş her ne ise böyle bir ağırlığınızı koyacağınız görünüyor. Yani sözleriniz etkili olacak. E, yapacağınız şeylerde oldukça hırslı e, ve istekli ve kararlı olacaksınız. Çok kararlı bir duruşunuz olacak. Ben bunu böyle istiyorum, böyle olacak modunda olacaksınız yani. İsteklerinizi yaptırma konusunda güçlü bir dönemdesiniz. Özellikle de İmparator ve Değnek Kralı gördüğünüz gibi aynı anda onlar geldi. İkisi de alt alta geldi. Yani diyor ki isteklerinizi yaptırma konusunda söz sahibi olacaksınız. Bir belli bir duruşunuz, bir çizginiz, bir kaliteniz olacak yengeç burçları. Evet ve kendinize olan bu e, özgüveniniz sayesinde de başarılar elde edebilirsiniz.
Evet, güzel, taze, yeni başlangıçların hayatınızda oluşabileceği yine görünüyor. İki tane as birlikte geldi. Evet, hem kupa ası hem değnek ası. Kendinizi gerçekten hevesle yapacağınız bir işe başlayabilirsiniz. Aklınıza gelen o yeni fikri hemen e, eyleme dökebilirsiniz ve bununla ilgili de bir mutluluk, bir keyif sağlanabilir. Ne zaman ya, ne zamandır yapmak istediğim ama sürekli ertelediğim bir işi nihayet başlayabildim, nihayet yapıyorum ve çok mutluyum gibi durumlarınız olabilir e, yengeç burçları. Hayatınızda taze, güzel, yeni başlangıçların olma ihtimalinin oldukça yoğun olduğu görünüyor. Bunun dışında E, hayal ettiğiniz, düşündüğünüz, heveslendiğiniz, e, hevesli olduğunuz, merak ettiğiniz bir konuyla ilgili size güzel bir mesaj, güzel bir haber gelebilir. Bunu söyleyebiliriz. E, bir süredir e, eğer ki sizin kalbinizi kıran, sizi hayal kırıklığına uğratan, olumsuz sonuçlanan mevzularınızla ilgili takılıp kaldıysanız, sürekli aklınızdan atamıyorsanız o sahneyi, o travmayı, neyse o, sürekli onu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat kartlarımız diyor ki mümkünse şu süreçten e, çıkman lazım. Bu senin çok vaktini alıyor, seni yapacağın işlerinden, seni başarılarından alıkoyuyor. Bu durumlardan bir çıkman lazım. Elinde şu an neye sahipsin, ne var, neler yapabilirsin? Şu anki süreci bir düşünmen lazım. Geçmişi bırakıp belki bazı şeyler olumsuz sonuçlandı, kötü bitişler yaşadın fakat hala daha sahip olduğun bir şeyler var. Onları koruyabilirsin. Onlarla bir şeyleri tekrardan mesela başlatabilirsin. Yeni başlangıçlar farkındaysanız yoğunluktaydı zaten açılımda. Bunları söylüyor kartımız. Bunun dışında kararsız kaldığınız, ikileme düştüğünüz mevzularınız olabilir. Ne yapacağınızı bilemediğiniz, belki mantık çalıştırmaya çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ama şöyle seçsem şunun şu noktası çok avantajlı ve mantıklı görünüyor ama öbür öbürünü tercih etsem o da öyle, o da çok mantıklı ve avantajlı yanları var. Ben hangisini seçsem diye böyle bir kafanız karışabilir bazı mevzularla ilgili veya karar verme ile ilgili. Çünkü adil olmak istiyorsunuz, adil, dürüst e, ve mantıklı bir karar almak istiyorsunuz. Fakat bir türlü de bu kararı veremiyor olabilirsiniz. Kafanız karışmış olabilir. Çünkü haksızlık etmek istemiyor olabilirsiniz. Böyle bir mevzu olabilir. Eğer ki böyle bir mevzunuz varsa iç sezgilerinizi de kullanaraktan kendinizi hangisine daha yakın hissediyor iseniz o tercihi yapacaksınız. O e, kararı vereceksiniz. Bunu görebiliyoruz.
Bunun dışında uzaklara bakıp sürekli hayalini kurup gerçekleştirmek istediğiniz ama hala da hazırlık aşamasında olduğunuz mevzularınız olabilir. Yani örnek vereyim en basitinden. Yani şuraya seyahate gitmek istiyorum ama biraz daha durmam lazım, biraz daha maddiyatımı toparlamam lazım diyebilirsiniz. Bu çok basit bir, basit bir örnekti. Yine kendinize göre alın. Sürekli hayalini kurduğunuz, yapmak istediğiniz, gerçekten istediğiniz ve bu konuda hatta kararlı da olduğunuz, yani canı gönülden istediğiniz o her neyse belli bir bekleme süreciniz var. Bir hazırlık aşamalarındasınız şu an. Belki bir şeylerden gelen bir maddiyatı bekliyorsunuz. Belki bir şeylerin daha netleşmesini mesela bekliyorsunuz. Ama o olay sağlandıktan sonra sizin artık harekete geçmek isteyeceğinizi görüyoruz. Şu an bu hazırlık aşaması hala sürdüğü görünüyor. Hala planlama, nasıl yapsam, şöyle yapsam, böyle yapsam gibi böyle stratejik böyle aklınızda fikirler canlanıyor olabilir. Birisiyle ilgili bir mevzuyla ilgili bir e, merakınız olabilir. E, bu, bu konuları araştırmak isteyebilirsiniz. Acaba kandırılıyor muyum? Acaba bana doğruyu mu söylüyor gibi mesela. Bu bir kişiyi stalkluyor olabileceğiniz gibi, yani araştırıyor olabilirsiniz. Gerek sosyal medya, gerek işte internet ortamından, gerek işte belki işte tanıdıklarınız varsa onlara sorup, sorup onlardan bir bilgi alaraktan o kişiyle ilgili bir karara varmaya çalışıyor olabilirsiniz mesela. Veya bu kişi olmak da zorunda değil. Yine sizin belki iş ve kariyer hayatınızı etkileyen bir mevzu var ortada. Onu araştırıyor olabilirsiniz. Acaba doğru mudur? Böyle olsa daha mı benim için faydalı olur? Mesela şuraya şöyle bir yatırım yapsam mantıklı mı olur diye mesela bununla ilgili de bir araştırma yapıyor, soruşturma yapıyor olabilirsiniz. Ama böyle gözlem, araştırma, soruşturma, bir merak, böyle bir enerji durumlarınız var. Bazı konularınızla alakalı bunu görüyoruz. Fakat bu yaptığınız gözlemler, duyduklarınız, gördükleriniz, edindiğiniz bilgiler size bir zafer getirecek. Yani e, doğru kanıları, doğru delilleri toplamış olacaksınız. Evet, güzel bir başarı elde ediyorsunuz. Özellikle de altılı vadeler çok önemli. Bir zafer kazandığınızı görüyoruz. Her neyse siz kazanıyorsunuz bu durumu ve galibiyetle sonuçlanıyor. Ve etrafınızdaki insanlarla da bunun hatta bir kutlamasını yapabilirsiniz. Sizi tebrik, tebrik edebilirler. Yaptığınız işlere e, böyle olağanüstü bir şekilde e, sizi kutlayabilirler. Dediğim gibi tebrik edebilirler. Güzel bir zafer, galibiyet, güzelliklerin olabileceği görünüyor. Bir saygınlık kazanabilirsiniz. Böyle mevzularınız var.
Bunun dışında evet, size doğru yaklaşan güzel, sizi duygusal anlamda etkileyebilecek duygusal bir teklif, bir sürpriz, bir hediye, bir şey alabilirsiniz birinden, bir jest. Bu duygusal e, durum e, partneriniz de olabilir ya da yeni bir partner adayı da olabileceği gibi herhangi birinden sizi duygusal anlamda mutlu hissettirecek, pozitif hissettirecek herhangi bir sürpriz, hediye, bir şey de olabilir. Neticede size doğru gelen güzel bir teklif, sürpriz, jest söz konusu ve duygusal olarak da mutlu olacaksınız. Bunun dışında duygularınızı biraz kontrol altında tutmaya çalışacağınızı görüyoruz. Çünkü etrafınıza kendinizi güçlü gösterme isteğiniz ve çabanız olabilir yengeç burçları. Yani şöyle duygularımı belli edersem şimdi zayıf görürler beni gibi düşünebilirsiniz. Belki biraz saklı gizli tutmak isteyebilirsiniz duygularınızı. Evet, bu konularda da birazcık zorlanabileceğinizi görüyoruz. Evet, aslında içten içe e, çok duygusal iken bazı, bazı kişi, durum veya mevzularla alakalı bunu bir kontrol altında tutmaya çalışacaksınız. Saklı, gizli tutmaya çalışacaksınız. Çünkü dışarıya zayıf görünmek istemeyeceksiniz. Bunu görüyoruz. Açılım bu kadardı yengeç burçları. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın yengeç burçları.